Herkese iyi günler. 12 Mart 2025 günlerden çarşamba. Saat 9.56 kritik güne geldik. Veri günü. Öncelikle hepimiz için hayırlısı olsun dileyelim. Güzel bir veri gelsin. Ama böyle tedirginliklerimiz var. Ufaktan değineceğim. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Evet, ilk başta arkadaşlar Bitcoin an itibariyle yaklaşık olarak 81.416'da. Dün yayındayken çizmiştik. Yükselen bir 15 dakikalık grafiğimiz vardı burada minik. 786'yı aşamadı. 618-786 arasında gidiyorduk ki geceleyin artık burayı aşağı doğru salmış. Şu an için 0.382 Fib seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Minik düşen trendi kırmıştık. Yükselen bir tepe maalesef yapamadık. Büyük bir ihtimal Amerikan endeksleriyle beraber hareketlerimizi izleyeceğiz veri sonrasında. Bu arada veriye kadar neler olabilir? Volatilite olabilir. Yüksek bir volatiliteyle yukarı gidiyormuş gibi yapıp tekrar geri gelebilir. Tam tersini yerine getirebilir. Hazırlıklı olmakta fayda var. Birazdan ETF'lerde de göreceksiniz. Hala ETF'lerde satışlar var. Farklı bir şeyler dönüyor. Kapı arkasında başka bir şeyler var. Kokusunu almadık ama kokusu çıkacak gibi geliyor yakında. Bitcoin'deki durumumuz bu. Öte yandan nereden destek almıştık? Büyük zaman diliminde diyelim. Bir kere ilk önce şeyin içerisindeyiz. Uzun zamandır yükselen kanal diyelim. Geçtiğimiz dipteyken çizdik burayı biliyorsunuz. Oranın içerisindeyiz 1. 0.5 düzeltmesinin üstündeyiz 2. İğnemizi, mum kapanışımızı biliyorsunuz nokta olarak buradaki yükselen 786'mızdan yaptık 3. Yani güzel yerlerdeyiz. Buralardan tepki almamız, aşağı daha çok salmaması direncimiz, isteğimiz diyelim. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da dün de söylemiştim. Çok da böyle konuşacak bir şeyimiz yok. Ethereum için böyle dibin dibindeyiz artık. Ne olacak ki? Shitcoin'ler gibisinden diplerde sürünen bir varlık haline geldi. Maalesef umut verici hiçbir şey yok. Ne bir yükselen tepe yapabildiği bir hal var ne de başka bir şey. Sürekli düşen dipler, düşen tepeler olarak uzun zamandır devam ediyor. Artık kırması gereken trend çizgileri bile çizmek istemiyorum. Ya geçemiyor ki hiçbir şeyi. Hiçbir şeyi geçemiyor. Hani böyle tam bıkkınlık, isteksizlik haline döndürdüğü mod. Bir sürü düşenin yanı sıra iki tane düşen zaten de. Dün yine yayında çizdiğimiz yükselen yapısı Bitcoin gibi 786'yı geçemedi. 618'den destek almıştı. Maalesef burada iptal etti mi etmedi ama dibine kadar gelmiş.
Dibine kadar gelmiş. Bizim gözümüzde artık burası geçersiz olacak. Eğer ki buradan yukarıya doğru dönecek olursa, buradaki formasyonu maalesef şöyle çevirmek zorunda kalacağız. Anlatabildim mi? Bu da olduğu zaman yapmamız lazım. Halihazırda kullanacağımız cümle bu. Düşen FIB'de birden tepki aldık. 786'yı kıramadı. Tekrardan geriye doğru geri çekiliyoruz. Nereye? Uzun vadedeki 2.618 seviyesi günlükteki. Evet. Hiç şirket coinleri, şunlar bunlar böyle çok böyle zaman yemek istemiyorum. Kabaca, hızlıca LTC adaya bile bakmayacağım. Ne oldukları belli değil. Sola geliyorum. <clears throat> Solda yine dün yayındayken çizdik. Burada da küçük bir yükselen, en azından Bitcoin gibi biraz daha pozitif yerde, Ethereum gibi dibine kadar gelmemiş. Öte yandan büyük zaman diliminde 4 saatlik yapıda düşen Fibi 3.618'in üstünde tutunmaya çalışıyor. Altına iğneler attık. Şu anda burada tutunmaya çalışıyor. Geldim XRP'ye. XRP'deki görselimiz ne durumda? Burada da minör düşen yapısı düzeltme 0.5'te. Öte yandan baktığımızda da düşen FIB'de de birden tepki aldı. 786'nın üstünde 618'i geçemediğini görüyoruz. Bu küçük düşen FIB'inde. AVAX'a geldiğimizde ise AVAX'ta düşen trend devam. Haftalık direnç destekleri arasında hareket ediyor. Majör FIB 1'in altındaydı. 1.618'e henüz ulaşmadı. Umarız ulaşmasın. Son bir atım kurşunları kaldı burada. Geçtim. BNB. BNB majör yükselen FIB aktif olan, hala bozmayan tek varlık neredeyse. 236'nın üstünde şu anda. En son geri çekilmelerde aşağıya doğru o da bir sarkma yaptı. Ancak tam daha toparladığını söyleyemeyeceğiz. Kabaca şuradan şöyle bir yapı çizebilir miyiz acaba? Mumları kapatsam. Doğru çizdik mi? Tepe tepe, iki tepede buradan. Şunların da ufak temasları var mı? Böyle bir düşen yapısı var. Kırılım için belki beklenilebilir. Evet. Bunları da söyledikten sonra şu an için S&P ve Nasdaq 0.16'ya 0 nötr diyebileceğimiz şekilde Tether dominansımız tekrardan yukarı doğru kendini vurdu. Günlük yapıda takip ettiğimiz üst bandı zorluyor. Geçen sefer üstünde bir fitil attık, aşağıya doğru döndük. Maalesef gördüğünüz gibi tekrardan buradaki üst bandı zorlar halde ki bugün iğne de temasımız gelmiş. Bitcoin dominansına baktığımızda ise haftalık destek bölgesinde tekrardan ve geçen gün bildirim videosunda da söylemiştik. Günlük olarak baktığınızda bu bölgelerin üstünde mum kapanışı yok. Dün ilk kez en yüksek mum kapanışını yaptık. Dün ilk kez en yüksek mum kapanışını yaptık. Bitcoin dominansında evvelden fitil attığımızda geri geliyorduk. İlk kez bu seviyede bir mum kapanışı gerçekleşti. Hemen hızlıca çok da uzatmadan diğer bilgilere doğru geçiyorum. Büyük dünya endekslerinde durumumuz nasıl an itibariyle? Kore 1.47 artıda kapattı. Asya piyasaları nötr diyebileceğimiz seviyelerde, çok da eksi değiller. 0.05, Şangay bir 0.20 ekside, Hang Seng 1.34 ekside, Çin 0.19 ekside, Japonya günü nötr kapatmış. Henüz Avrupa endekslerimiz açılmadı. Ülkem açıldı. Orayı da 0.15 ve 0.21 artı olarak görüyorum canım ülkemi. Bugün kritik veri günümüz biliyorsunuz. Saat 3.30'da TÜFE verileri açıklanacak. Büyük volatilite kaynak sebebimiz bu diyelim. Öte yandan geldik ETF'lere. ETF'lerde durumumuz nasıl dersek dün Bitcoin 4720 tane yine çıkış gerçekleşti. Total bütün alımlar 522K'ya kadar. Yani bu kadar ETF şirketinin elindeki toplam Bitcoin sayısı Michael Saylor kadar. Bunu gözden kaçırmayalım. Fidelity, işte iBet sağlam satışlar yaptılar. Bakalım nereye kadar yolumuz var. İzleyeceğiz. İzleyeceğiz. Burayı da kapattım. Ethereum ETF'lerde iki tane şirket sattı. En çok alanlar sattı. BlackRock'la Fidelity sattı tekrardan. 11.580 tane daha satış yaptılar. BlackRock bu ara ciddi anlamda çok sattı. Elinde 1 milyon üzerinde var. 1 milyon 250'ye kadar geriledi. Neredeyse 1,5 milyona yakın elinde vardı. Bayağı bir satış yaptı bu ara. 6.33. Son zamanlarda hep sattı. Hep. Üzülüyoruz. Geldik 12 saatlik en sevdiğimiz grafiğe. 12 saatlik Bitcoin grafiğimizde 0.5 düzeltme fibinin üstündeyiz an itibariyle. Düşen 2600'ün bir tık altındayız. Majör yükselen 786'nın bir tık üstündeyiz diyebileceğimiz yapıdayız. MA50 kendi kendine aşağıya kadar geldi. Artık bunu da kırma zamanımız gelmeli. Üstüne atmalıyız. Şimdi bu BlackRock'ın ve ne derler Fidelity'nin bu kadar satışını gördükten sonra acaba başımıza bir şey mi örüyorlar diye insanlar tedirgin oluyorlar. Bu bölgeyi uzun zamandır bekliyorduk. İlk teması yaptıktan sonra civarında biraz yatay takılabiliriz dedik biliyorsunuz. İşte faiz indirim kararına kadar. Yaklaştık artık, son şeylerine geldik. Burası çalışacaksa buradan tepki alıp dönmemiz lazım. Umarım çalışır. Yukarıya doğru hareketimiz gelir. Çünkü herkesin bu kadar sağlam gördüğü 74.400, 500, 100 civarındaki fiblerin olduğu bu majör hattı marketimize yedireceğini sanmıyorum. Buraya gelirsek daha da aşağılarını gösterir. O zaman işte geçmişte de söylemiştim. O zaman buraya fiyat gelirse başka şeyleri konuşma zamanıdır. Aklımızda olsun. O yüzden lütfen buraya gelmesini dilemeyin. Buraya geldiğinde alacağım diyenler almayın. Daha aşağıları bekleyebilirsiniz çünkü. Buradan döneceğini o zaman beklemem. Burası çünkü çok kritik bir yer. Evet, bunu da kapattım ve son olarak çok da zaman yemeden nereye geliyoruz? Balinalarımıza. Maksimum 76, 108 binde 76 gördüğümüz yerde 64'e kadar toparladık. 3 satırda dün 51, 50-52 arasında, hatta bir ara 48'e kadar inmişti. 51 seviyelerindeyiz. Balinaların aldığını unutmayın arkadaşlar. 37-38 civarına kadar, hatta 36'yı görmüştük, hatırlamıyorum ya. 37'yi gördüğümüzü net biliyorum. Dip 37'yi gördük. 52'ye kadar geldi. 15 puan, 30 bin bitcoin aldı son 3 satırdaki arkadaşlar. Burayı da yaklaşık 56'lara kadar görmüştük. 8 puan da buradan, yani 4 satır olarak 16.000 ama 3 satır olarak yaklaşık buradaki arkadaşlar 30.000 bitcoin aldılar. Satılan kurumsalları belki işte vesaire ne diyelim, BlackRock'ın, Fidelity'nin vesairenin sattıklarını buradaki balina arkadaşlarımız alıyor. Ayaklarını kumdan bir tık çıkardıklarını söyleyebiliriz. Ufaktan ne diyelim belki denize giriyorlardır. Bunu totallerde de gördük zaten. Ufaktan altlarda da bir tık alımlar var. İlerleyen süreçlerde takip etmemiz gerekecek diyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Canlı yayında, veri esnasında canlı yayında görüşünceye kadar keyfiniz bol olsun.